Sayın Bakanım, yedinci düzenlenen hizmet ihracatı ödül töreninde hizmet ihracatında birincilere ve üçüncülere ödüllerini verdiniz. Ödül hakkında değerlendirmenizi alabilir miyim?
Şimdi hizmet sektörü çok önemli bir sektör. Milli gelirdeki payı, istihdamdaki payı yüzde altmışa yakın. Adeta bir istihdam deposu sektör. Birçok ülkede de benzer ama bizim ülkemizde daha bir anlamlı. Çünkü rekabetçiliğimizin çok yüksek olduğu bir sektör. Bu da ihracat rakamlarımıza yansıyor. Şöyle söyleyeyim. iki bin on dokuzda yetmiş milyar dolar hizmet ihracatımız vardı. Covid nedeniyle iki bin yirmide otuz dokuz milyar dolara düştük. dört yıl sonra iki bin yirmi dörtte yüz on yedi milyar dolara yükseldi hizmet ihracatımız. Bir diğer güzelliği de döviz kazandırdığı gibi bir diğer güzelliği de net fazla veren bir sektörümüz altmış bir milyar dolar ve bu rakamla dünyada en yüksek cari işlem hizmet ticareti fazlası veren beşinci ülke konumundayız. Bu da ayrı bir güzellik. Hizmet İhracatçılar Birliği, Ticaret Bakanlığımızın Hizmet Ticareti Genel Müdürlüğü hep birlikte bir takım oyunu oynuyoruz. Mal ihracatçıları için nasıl cansiperhane çalışıyorsak hizmet ihracatçıları için de çalışıyoruz. Mal ihracatçılarına verdiğimiz destekler gibi hizmet ihracatçılarına da destekler veriyoruz. Dünyayı onlarla beraber dolaşıyoruz. Fuarcılar da çok önemli. Türkiye dünyada, Avrupa'da artık önde gelen fuarcılık merkezlerinden biri haline geldi. İstanbul. Hatta diğer birçok şehirlerimizde de önemli, anlamlı fuarlar yapılıyor. Bu bir ekosistem. Önce yatırım, sonra kaliteli üretim. Üretilen mal ve hizmetleri pazarlamak, yurt dışına ihraç etmek, döviz kazandırmak ve ülkenin ödemeler dengesine katkıda bulunmak. Bu sayede insanlar istihdam ediliyor, milyonlarca insanlar ve böylece bir ekonomik çark dönüyor. Buna ekosistem diyorlar. O yüzden maldı, hizmetti hepsi bizim başımızın tacı.